Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi üç Ekim ayı toplantısının birinci birleşimini açıyorum, yoklama yaptırıyorum.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi üç yılı Ekim ayı dönem toplantısının birinci birleşimi, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in başkanlığında Karkamış'ta toplandı. Karkamış Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda yapılan birleşimde gündeme getirilen ek maddede il genelindeki on ikinci sınıf öğrencilerine bin lira eğitim desteği verilmesi kabul edildi. Eğitim desteği başvurular Kadın Dostu Kent Gaziantep mobil uygulamasından yapılacak. Sistemde başvurular açıldıktan sonra değerlendirilip annelerin banka hesaplarına yatırılmaya başlayacak. Karkamış ilçesine yapılan projeler ve destekler hakkında sunum yapan Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, bu bölgenin Manyas'ta bulunan kuş çeşitliliğine sahip olduğunu ve bunun dünyaya tanıtılması gerektiğini belirterek şunları söyledi.
Üst yapıda da yolda da e, Karkamış'a destek verdiğimizi görüyoruz. Enerji ve çevre projeleri. E, beş megawatt güneş enerjisi bu Hancağız açısından çok önemli. Barak Ovası'nın suya kavuşması açısından çok önemli. Buna devam etmemiz lazım. E, Doğalgaz çalışmamız devam ediyor. E, Sosyal tesis ilk dönem biz taziye evlerine girmiştik. İkinci dönem hiç taziye evine girmedik. İlçelerimiz üzerinden devam etti. Her ilçeye bir e, yüzme havuzu dedik. Hamdolsun yüzme bilmeyen kalmasın diye bütün çocuklarımızda büyük memnuniyet var. E, halı sahamız, e, yangın sonrası kullanılmaz hale gelen halı sahayı yeniden yaptık. Ankara'daki Medeniyetler Müzesi'ndeki depodaki Karkamış eserlerini istedik. Onlar geldi, onları müzelerimize yerleştirdik. Bir taraftan Ekopark bu bölge için olağanüstü cazibeli bir hale dönüşecek. Bunlar e, şehirde yaptığımız çalışmaları, e, kültür çalışmalarının e, birer örnekleri. Gasbekler yine her ilçemizde var. Tarımsal faaliyetlerimizde yirmi dokuz ayrı faaliyette on bir bin iki yüz yetmiş üç çiftçimize hizmet götürdük. Son aldığımız kararla da mazota devam ediyoruz. Çiftçi kartlarda yükleme yapıyoruz. Her ilçede bir ekolojik köy yapıyoruz. Ee, bu ekolojik köy ne işe yarar başkanım deyince baktığınızda yeşil üretim var. Ee, alternatif enerji kaynakları var, enerji verimliliği var, yeşil ulaşım var, sıfır atık var, su tasarrufu var. Özellikle bu sahaya gittiğimizde üniversiteye son sınıf hazırlanan öğrencilerin depremden sonra ihtiyacının arttığını, işte bütün her şey enkaz altında kalınca e, tabletim yok diyor, defterim kitabım yok diyor, kaynak kitabım yok diyor. E, böyle bir destek vermeye karar verdik. Bu maddeyi de gündeme alarak Plan Bütçe Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. on ikinci sınıf tek. Evet, il geneli on ikinci sınıf. Ee,
Bu öğrencilerin tamamına mı Sayın Bakan?
evet, bütün on ikinci sınıflara, bütün ilçelere. Ee, hakikaten büyük bir mağduriyet var. Ee, tabletim altta diyor, enkazın altında kaldı diyor. Kaynak kitabım alacak param yok diyor.
Bu maddeyi gündeme alarak Plan Bütçe Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler hayırlı olsun. Ee,